Geldi. Demek ki yakın bir yerlerdeymiş. E, sayın savcım siz amirim alıp mutfağa saklanın. Ben size her şeyi ispat edeceğim. Tamam. Buyurun.
Kemal kimdi gelen?
Aşkım sen yatak odasına git saklan.
Ama gelen kimdi ki?
Hayatım geç, ben sana anlatacağım. Geç. Geç sen oradan dinle.
Ay Allah!
Hoş geldin Simge.
Hoş bulduk böceğim. Ben de çok yakındaydım yani. Buralarda geçiyordum tesadüfen senin mesajını görünce böyle topukları popoma vura böyle koştura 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 geldim ya Allah. Şakadanak geldim.
Değil mi? Değil mi? Otursana lütfen, lütfen.
Mersi. Cazibe yok galiba evde.
Aa, evet, yok.
Seni gidi hınzır, seni gidi hınzır, seni Allah seni kahretmesin. Cazibe'yi gönderdin, hemen aklın bana geldi tabii. Hemen beni çağırdın değil mi? Seni ama yerim seni.
Ee, ya Simgeciğim, seninle konuşmam gereken çok önemli bir mevzu var.
Anlat. Bana her şeyini anlatabilirsin böceğim, biliyorsun.
Ya kusura bakma, seninle böyle meşgul ediyorum ama <laughs> yoğunluğunda. Ama bu konuyu sadece seninle konuşabilirim.
Ya meşgul etmek ne demek böceğim ya? Meşgul etmek ne demek? Aa başımla gözümle, başımla gözümle ya ben dinlerim, ben buradayım, anlat sen.
Yani bunu e, mutlaka anlatmam lazım ve bunu sana anlatmam lazım, yoksa içimde patlayacak. Yani şişeceğim, vallahi şişeceğim.
Ay şişme, anlat bana, ben buradayım, dinlerim. Simgen seni dinler, dinler.
Tamam, anlatıyorum o zaman. Ya ben şimdi son birkaç haftadır Cazibe'den boşanmayı düşünüyorum.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Biliyordum, biliyordum bu hatayı. Oh, oh vallahi özlemişim, billahi özlemişim. Böceğim, kalk, kalk yürü, kalk yürü nöbetçi mahkemeye gidelim. Kalk, kalk, kalk.
Simgeciğim bir otur, bir otur anlatıyorum, bir otur, bir sakin. Bir sakin anlatıyorum.
An, anlat ben dinliyorum.
Ha şimdi ben e, baktım Cazibe'yle olacak gibi değil yani. Vallahi değil yani, sevdim zannettim. Yani sevdim zannetmişim yani, bir yanılsamaymış yani. Yok, olmaz yani.
Ya canın sağ olsun senin, canın sağ olsun böceğim ya, lütfen ya. Tövbe dersin, tövbe bismillah, tövbe bismillah dersin, geçer gider ya. Hadi kalk, kalk gidelim, nöbetçi çıkma.
Sakin, sakin anlatıyorum. Ya neyse işte, yani böyle düşünüyordum ve diyordum ki ya bir boşanma davası açayım diyordum, bir kurtulayım diyordum ama bir şey oldu.
Ne oldu?
Ya Cazibe sen tut git savcıya, koskoca savcıya kocam beni dövüyor diye beni şikayet et.
Aa, ya bak sen Cazibe ya, bak bu vazo şey de, de, devrilmesin. Ben ilk defa hayatımda duydum şu an. Yani şoke oldum böyle. Aa ne devirdeyiz diyorum yani.
Ya ben de ben de eve gelip de kapıda polislerle karşılaşınca ben de <laughs> şoke girdim, manidar oldum.
Bak. Aa.
Ben de şoke girdim yani, şoke oldum.
Böceğim boş ver, sen boşamayacak mısın zaten, boşa gitsin ya, boşa gitsin, boş ver. Hiç sen takma, paçada uğraşma, kalk gidelim nöbetçi.
Otur, otur. Ben de öyle diyordum. Boşa gitsin diyordum ama şimdi ben inat yapıyorum.
Ha?
Boşamıyorum arkadaş. Boşanmayacağım ondan, bak görürsün.
Ya böceğim ne diyorsun sen? Nasıl, nasıl ya? Uğra uğraşmasana böceğim paçozdan, elin paçozuyla boşa gitsin ya, boşa gitsin.
Hayır, hayır, hayır. Sen misin? Sen misin beni gidip cazibe olarak adama, koskoca savcıya şikayet ediyorsun? Ben de seni boşamıyorum arkadaş. Hadi bakalım. İnadım inat, iki kanat. Hadi.
Allah'ım ya, Allah'ım ya, ben fark etmeden ne yaptım böyle?
Ne yaptın böyle? Ne, ne yaptın ki? Ne oldu ki?
Ya böceğim.
Ne?
Ya şey, ya ben bir şey yaptım, sana söyleyeceğim ama kızmak küsmek yok, tamam mı?
Hayır, anlat bakayım, ne yaptın ya?
Ya şimdi şöyle oldu. Ee, olay. Ya şimdi ben dışarıdan bir gözle, tamamen objektif bir gözle, objektif olarak olaya bakınca yani senin e, Cazibe'yle ne kadar mutsuz bir evlilik yaşadığını, ne kadar efendime söyleyeyim Cazibe'den yani irite olduğunu falan hepsini dışarıdan anlıyordum ben, tamam mı?
Hı. Ha tamam.
İşte yani daha sonra aynı zamanda anladım ki yani sen Cazibe'den uzak kalmak istiyorsun. Yani aranızda bir mesafe olsun istiyorsun, kurtulmak istiyorsun o Cazibe'den. Bunu da anladım ben, hissettim yani elektrik açısından.
Ee?
Onu da anladım ben, tamam mı? Sonracığıma işte şey yaptım ben de. Yani e, cazibeymiş gibi savcıya dilekçe verdim ben de yani. Tamamen seni o cadalozdan kurtarmak için.
İnanmıyorum ya.
Ya böceğim vallahi ben yaptım diyorum ya. Vallahi bak cazibeymiş gibi şey yaptım. Savcılığa gittim, seni şikayet eden dilekçe verdim. Görüşmeyin diye yani sizi şey yapsınlar diye. Dövüş, dayaktan dolayı hani ayırıyorlar karı kocayı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika yanlış mı anlıyorum ya? Sen savcılığa gittin, cazibeymiş gibi beni şikayet ettin, beni dövüyor kocam diye, öyle mi yani?
Ya evet diyorum böceğim, evet diyorum, bendim o diyorum ya, cazibeymiş gibi gittim. Bak hatta ne yaptım biliyor musun? Bak gittim bak, bak, bak.
Ne yap?
Senin için yaptım, kız kurtarmak için yaptım.
Ha.
Sen Allah seni ne desin. Gittim savcıya böyle yaptım. Benim adım Cazibe, uy haçen kükrendirdi dedim. Kocam beni dedim dövüyor dedim. Senin için dedim, anladın mı? Ben yaptım onu.
İnandım, inandım. Gerçekten bu sefer inandım yani.
Tabii ki böceğim, tabii ki seven ne yapmaz, ne yapmaz.
Doğru. Doğru, seven ne yapmaz ki? Seven ne yapmaz biliyor musun Simgeciğim, sana söyleyeyim ben. Gerçekten seven, senin gibi bir çatlak kadın için gidip de dünya iyisi pırlanta gibi cazibeden vazgeçmez.
Cem ne diyorsun sen? Ne, a, anla, anlamadım ben yani ne, ne demek istediğini.
Merak etme Simgeciğim, savcı bey sana her şeyi detayıyla anlatır. Öyle değil mi sayın savcım? Buyurun.
Aa, aa savcı, savcı bey sizin ne işiniz var burada?
Aynı soruyu ben de size soracaktım Simge Hanım.
Aa, Simge mi? Ben Simge değil mi efendim? E, uy, haçanda benim özüm adım Cazibe Kükreyen'dir. Bu Kemal beni dövi. Uy, haçan benim özüme vırı vırı.
Komiserim. Buyurun. Simge Hanım'ı ifade için karakola götürebilirsiniz.
Baş üstüne efendim.
Ben de Kemal Bey'i Cazibe Hanım'a yaklaşmasını engelleyen kararın iptali için nöbetçi hakimle bizzat görüşmeye gidiyorum.
Yani artık erim benden belə uzakta kalmak mecburiyetinde değil, ele mi? Salam Simge.
Evet, aynen öyle. Sizin gibi birbirini seven çiftleri ayırmak sadece hukuka değil, aşka da ihanet olur.
Ya Allah Allah ya! Sana ne ya? Bilmiş bilmiş konuşuyorsun oradan. Kıvırcık salata. Savcı mısın sen? Evlilik danışması mısın? Nesin? Allah, ne kadar mağdur bir insan oldum ben ya. Ne kadar mağdur bir insanım. Hem kodese gidiyorum hem de mağdurum. En iyisi ben mağduriyet dansımı yaparaktan gideyim. Mağdurum. Çok mağdurum, mağdurum, tam mağdurum, tam mağdurum, tam mağdurum, tam mağdurum. Ay.
Ay bunları...
Öptü vallahi ya. Ama sonunda her şeyi açıkladık yani. <laughs> Kız, seni severim.
Ha. Ben de seni sevirəm.
Acayip severim ha.
Ben de acayip sevirəm.
<laughs>
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.